1 milyon borç ödüyorum. Gün 36.
Dostlar bir günün daha sonuna geldik. Bugünü de bitirdik. Şükür. Parayı cukkalarız. Hesaba yazarız. 1500 Türk lirası. Kendime bir cips aldım. Canım çekti. Yiyeceğim. Para vermedim. <laughs> Ne kadar?
Tamam.
Yok abi olur mu öyle bir şey?
Vallahi. Ya da o ya vallahi saçmalama.
Abi, ya abi saçmalama lütfen abi.
Ya tamam bu tamam.
Abi lütfen niye öyle? Bizim bakkal abi İsa abi, buradan selam olsun ona. Olur da izlerse, tabii kanaldan haberi yok onun. Olur da izlerse ondan buradan ona selam yolluyorum. Cips için. Öyle kendisi vermek istedi. Ben de yok yok dedim. Olmaz dedi. Ben asıl abi sen olmaz dedim. Sonra beni tehdit etti. Kameranı kırarım dedi.
O makinenin kararı mı?
Abi makine çok değerli. Makine kırılır mı gözünüz? Abi vallahi olmaz ya.
Ya hadi güle güle, hadi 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 Halil. İşim gücüm var, beni meşgul etme.
Ya abi ya. Tamam abi, iyi akşamlar abi. Görüşürüz. Görüşürüz abi. Dedim abi can damarıma dokundun, olmaz. Can damarıma dokunmayacaktım. Kanki geçeceğim mi ezeceğim mi beni? Böyle yani. Adam dibime kadar gelmiş beni ezecek ya. Aha şu. Neyse insanlar işte. Anlayamazsın.
Geldik geldik. Geç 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 geç. Buradan mı? Ali abi gel gel. Gel otururuz bir yere. Burası.
Herkese selam. 1 milyon borç ödüyorum. Gün 37. Kusura bakmayın, giriş konuşmasını başta çekmeyi unuttum. O yüzden şu an çekiyorum. Hadi o zaman başlayalım.
Varana kadar bizi de aldılar.
Eğer kaşıkla yemek yiyebiliyorsan özgürsün demektir. Çatalla yiyebileceğin şeyleri bile kaşıkla yiyebiliyorsan yani.
Evet, herkese selam. Evet, bir günün daha sonuna geldik arkadaşlar. Giriş konuşmasındaki sahne ile şu anki sahne aynı, farkındayım. Onu az önce çektim. Unuttuğum için kusura bakmayın. Neyse. Tekrardan herkese selam arkadaşlar. Bir günün daha sonuna geldik. Bugünü de bitirdik. Şükürler olsun. Bugün de 1500 lira yövmiye yazarız. Şu an ekran kaydı oynuyordur. 1500 lira yövmiye yazarım. Dünküyle beraber yazacağım. Bugün girişini yapacağım. Güncel bakiyemi uygulama üzerinden takip edebilirsiniz, görebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu son iki günde birkaç ekstra bir harcamalarım oldu. Ama açıkçası onları yazmayacağım. Çünkü gözükmesini istemiyorum. Bir hediye için yapılan bir şeydi. Hediyeye verdiğim paraları açıkçası aldığım insanlar hediyenin değerini görmesin, bilmesin diye göstermek istemiyorum. Kusura bakmayın. Ama neye ne kadar harcadım <clears throat> tabii ki ben biliyorum. Sıkıntı yok. Hesabımı kitabımı ona göre yapıyorum. Sorun değil yani. Böyle bir günün daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Beğenmediyseniz beğenmeyebilirsiniz. Eğer beni sevdiyseniz ve samimi bulduysanız kanalıma abone olabilirsiniz. Beni takibe alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen takipte kalın. Kendinize iyi bakın.